Your strength, your smarts, and my speed together. That's how we win.
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Sonic film evrenindeki karakterlerin güç sıralamasını yapacağız. Arkadaşlar, içeriğe geçmeden önce spoiler uyarısı vereyim. Bu videoda Sonic üç üzerinden de konuşacağımız için oradaki karakterlere ve dövüşlere de değineceğim için Sonic üç filmini izleyip daha sonra bu videoyu izlemeniz daha mantıklı olur bence. Ama bana nesi spoilerdan diyorsanız o zaman videoya hoş geldiniz. Hazırsanız Sonic'in film evrenindeki karakterlerin güç sıralamasına başlıyoruz. Listemizin altıncı sırasında Tails bulunuyor.
Koordinatlar doğruysa burada olmalı. Onu buldum. Geç kalmamış olsam bari. Arkadaşın mıyım?
Ciddiydim tabii. Biraz uyusak iyi olacak. Geceyi burada geçirebiliriz bence. Fırtına dinince şu Zamazingon'dan koordinatları alırsın. İyi geceler.
Tails, fiziksel güç bakımından listenin en zayıfı gibi görünebilir. Ancak zekası ve teknolojik becerileriyle bu açığını fazlasıyla kapatıyor bence. Tails, film evrenindeki en dahi mucitlerden biridir. Sonic'in en iyi dostu ve en büyük destekçilerinden biri olarak gelişmiş uçuş yeteneği ve icatları sayesinde savaşta dostlarına çok önemli bir destekte bulunur. Tails'ın en büyük avantajlarından biri iki kuyruğunu pervane gibi kullanarak uçabilmesidir. Bu ona savaş alanında müthiş bir hareket kabiliyeti kazandırır. Ayrıca icat ettiği yüksek teknolojili cihazlar ona sadece savunmada değil saldırıda da büyük güç katıyor. Saf savaş yeteneği açısından Sonic, Shadow ya da Knuckles ile kıyaslanamaz. Ancak stratejik dehası ve teknolojik avantajları sayesinde onları bile zor duruma düşürebilir. Tails bir savaşçıdan çok dostlarını önemseyen bir karakterdir. Ve Sonic evreninde birine güvenecekseniz bu kesinlikle Tails olmalı bence. Listemizin beşinci sırasında Knuckles bulunuyor.
Surrender the compass! You're no match for me. I've been training for this my entire life.
You forgot one. Unstoppable.
It is my destiny to do what my... Why don't you stand still and die with honor?
Let me think about it.
Okay, I thought about it. And
Sonic evrenindeki en güçlü fiziksel savaşçılardan biridir. İlk olarak Sonic iki filminde karşımıza çıkmıştır ve aynı zamanda ana zümrüdün koruyucusudur. Knuckles, saf güce dayalı dövüş tarzıyla rakiplerini yere sermesiyle tanınıyor. Sonic ve Shadow'un inanılmaz hızlarına yetişemese de onların durduramayacağı şeylere bile yok edebilecek muazzam bir fiziksel kuvvete sahiptir. Devasa kayaları parçalaması, mekanik devleri yumruklarıyla yere sermesi ve hatta Sonic kadar hızlı olmasa da mükemmel reflekslere sahip olması onun dövüş yeteneklerini üst seviyeye çıkartıyor. Knuckles'ın en büyük avantajlarından biri de muazzam dayanıklılığıdır. En güçlü saldırılara bile dayanabilir ve dövüş esnasında geri çekilmeden savaşmaya devam eder. Ayrıca ustalaştığı dövüş sanatları onu sadece kaba kuvvete dayanan biri olmaktan çıkartıp tecrübeli bir savaşçı haline getirir. Ancak Knuckles'ın en büyük zayıflığı ise saf gücüne çok fazla güvenmesidir. Hız konusunda Sonic ve Shadow'un gerisinde kalıyor ve bu durum ona karşı üstünlük sağlamayı bilen rakipler için büyük bir avantaj oluşturuyor. Yine de güç bakımından Knuckles film evreninin en sağlam savaşçılarından biri olmaya devam ediyor bence. Listemizin dördüncü sırasında Sonic bulunuyor.
Sonic, you finally found your family.
Untrained. And
you forgot one. Unstoppable. Nothing we can't handle. Team Sonic on three. One, two, three. Team.
Sonic kelimenin tam anlamıyla hızın vücut bulmuş halidir. O sadece gezegenin değil, evrenin en hızlı varlıklarından biridir. Normal formundayken bile süpersonik hızlara ulaşabilir, düşmanlarının etrafında adeta görünmez hale gelecek kadar hızlı hareket edebilir. Ancak Sonic'in gücü sadece hızından ibaret değildir. İnanılmaz refleksleri sayesinde mermilerden, lazerlerden ve devasa saldırılardan kaçınabilir. Sonic'in geliştirdiği ikonik teknikleri düşmanlarını yok etmek için güçlü birer silaha dönüşür. Dayanıklılığı da şaşırtıcı derecede yüksektir. Düşmanları ne kadar güçlü olursa olsun Sonic mücadele etmeye devam eder. Sonic'i diğer kahramanlardan ayıran en büyük özelliklerden biri de asla pes etmemesidir. Sadece saf gücüyle değil, zekası ve hızlı düşünme yeteneğiyle de savaş kazanır. Kaos zümrütleri olmadan bile çoğu düşmanlarını alt edebilecek kadar güçlüdür. Listemizin üçüncü sırasında Shadow bulunuyor.
He is much more impressive than the hedgehog I fought previously.
You're a colorful bunch.
We don't want to fight you.
Actually, Sonic, I would like to fight.
Can we just talk about this?
Bana kalırsa Sonic evreninin en karanlık ve en güçlü karakterlerinden biridir. Keanu Reeves'in seslendirdiği Shadow, gölge gibi adeta filmin ortasında yükseldi bence. Shadow'un gücü her karşılaşmada karşısındaki rakibi kolayca alt edebilecek kadar büyüktür. Sonic, Tails ve Knuckles'dan oluşan ekibe karşı gösterdiği üstünlük, Shadow'un gerçekten ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Tüm takımı bir anda yenmesi, Shadow'un ne kadar güçlü olduğunu açıkça gösteriyor. Sonic'in hızına ve Knuckles'ın gücüne karşı bile üstünlük kurabilmesi, Shadow'un özel yeteneklerinin büyüklüğünü gösteriyor. Dostlar, listenin birinci ve ikinci sırasına geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Shadow, Super Sonic formunda olan Sonic'i bile tek hamlesiyle içindeki kaos zümrütlerini çıkartmayı başarmıştı. Buradan da şunu anlıyoruz dostlar, bu karakter kaos kontrolü konusunda gerçekten uzman biri. Ve şunu da merak etmiyor değilim dostlar, bunu da yorumlarda tartışabiliriz bence. Sizce Shadow'un bileklerine taktığı bu güç e, engelleyici kelepçeler mi dersiniz, bileklikler mi dersiniz, ne derseniz deyin. Onlar olmasaydı, yani onlardan arınmış bir Shadow, Super Sonic'le karşılaşması durumunda neler olurdu sizce dostlar? Yani daha anlaşılır ve basit bir şekilde şunu sorayım arkadaşlar. Tam potansiyelinde Shadow mu yoksa tam potansiyelinde Super Sonic mi? Bunu yorumlarda bence tartışabiliriz. Listemizin ikinci sırasında Super Sonic bulunuyor.
Wait! You cannot...
Fast. It's...
You've hurt my family. This ends now.
Sonic'in ikinci filminde karşımıza çıkan bu form gerçekten oldukça etkileyiciydi. Zaten inanılmaz bir hıza sahip olan Sonic, kaos zümrütlerinin yardımıyla tamamen farklı bir seviyeye çıkıyor. Bu formdayken Sonic'in gücü, hızı ve dayanıklılığı astronomik seviyelere ulaşır. Öyle ki normalde ışık hızına yaklaşan Sonic, Super Sonic formunda ışık hızını aşarak düşmanlarını göz açıp kapayıncaya kadar yok olmasını sağlayabilir. Ancak Super Sonic'i gerçekten yıkılmaz yapan şey sadece hızı değildir. Kaos enerjisi sayesinde aldığı tüm fiziksel saldırılara karşı neredeyse tamamen bağışıklıdır. Mermiler, patlamalar, hatta devasa enerji saldırıları bile ona zarar veremez. Bu formdayken havada süzülebilir, uzayda serbestçe hareket edebilir ve rakiplerini sadece hamleleriyle değil, saf enerji yayılımıyla bile yok edebilir. Ancak bu formun dezavantajı olarak şunu söyleyebilirim. Kaos zümrütlerinin gücü zamanla tükenir ve eğer Sonic bu formda çok uzun süre kalırsa enerjisini tüketip eski haline döner. Ki bunu da Sonic üçün finalinde görmüştük. Yine de bu formdayken Sonic evrenin en tehlikeli varlıklarından biri haline gelir. Gücü, hızı ve yenilmezliği sayesinde Super Sonic film evreninde neredeyse hiçbir rakibin onu alt edemeyeceği bir noktaya ulaşır. Tabii ki listemizin birincisi dışında. Ve geldik listemizin birinci sırasında Super Shadow bulunuyor.
Show yourself, coward!
Az önce de bahsettiğim gibi Shadow zaten güçlü ve tehlikeli bir savaşçı. Ancak Kaos zümrütlerinin gücünü kullandığında bambaşka bir seviyeye ulaşıyor. Bu formda Shadow'un hızı, dayanıklılığı ve saldırı gücü gerçekten inanılmaz bir seviyeye çıkıyor. Beni Sonic üç filminde gerçekten heyecanlandıran sahnelerinden biri de dostlar, az önce de bahsettiğim gibi Shadow'un Super Sonic'e tek bir hamleyle Kaos zümrütlerini ondan çıkartması, ardından onlara erişip Super Shadow formuna geçmesiydi. Ve tabii ki ardından gelişen Super Shadow versus Super Sonic karşılaşması gerçekten bence dostlar e, çok iyi tasarlanmıştı. Hem savaş koreografisi olarak hem görsel efektleri olarak bence bayağı etkileyiciydi. Ama şunu söyleyebilirim dostlar, filmi izlerken bu ikili arasındaki mücadele, yani Super Shadow ve Super Sonic'in mücadelesini izlerken sanki Super Shadow bütün gücünü kullanmıyor gibiydi. Bunu neden söylüyorum? Maria'nın ölümünün ardından intikam arayışına girmişti bu karakter. Yani uzaydaki dev lazerden bahsediyorum. Ki bu da zaten onun kaos enerjisiyle beslenen bir e, aletti. Bu da gerçekten tekrardan Shadow'un ne kadar güçlü bir karakter olduğunu bize gösteriyor. Dünyanın yok olmasıyla birlikte bence e, kendisinin de ölmesini istiyordu. Ama bütün bunlara rağmen filmin sonunda az önce de bahsettiğim gibi bileklerine takılı olan güç artışını engelleyen bileklikleri çıkartıp koskoca o uzay gemisini dostlar dünyadan uzaklaştırarak bize gerçekten ne kadar güçlü olduğunu tekrardan gösterdi.
Dünyadan uzaklaştırdığı uzay gemisinin patlaması sonucu e, herkes onun öldüğünü düşünebilir ama film ekibi bence Shadow'u bu kadar kolay e, harcamaz dostlar. Filmin sonunda işte kendini feda etmesi, anti kahraman durumuna geçmesi, bence onu Sonic dörtte tekrardan göreceğiz. Dostlar, listelemeyi bitirmeden önce e, After Credits'te görünen Metal Sonic ve Amy Rose hakkında da biraz konuşmak istiyorum. After Credits'te gördüğümüz Metal Sonic'in normalde Doktor Robotnik'in en ölümcül yaratımlarından biridir. Film evreni dışında konuşuyorum dostlar, yani genel Sonic evreni hakkında bahsediyorum. Bu mekanik Sonic ikizi Sonic'in tüm yeteneklerini taklit etmekle kalmaz, aynı zamanda onları aşmak üzere tasarlanmıştır. Sonic'in hızına eşdeğer bir süratle hareket edebilir, lazerler ve enerji patlamaları gibi yıkıcı saldırılar gerçekleştirebilir. Metal Sonic'in soğuk ve hesaplayıcı doğası onu durdurulması zor bir tehdit haline getirir. Onun tek amacı orijinalini alt etmek ve Doktor Robotnik'in planlarını gerçekleştirmektir. Bu Metal Sonic, Sonic'in şimdiye kadar karşılaştığı en zorlu düşmanlardan biri olacaktır muhtemelen. Amy Rose ise Sonic evreninin en enerjik ve kararlı karakterlerinden biridir. After Credits'te gördüğümüz gibi Sonic'e yardımcı olmuştu. Ve tabii ki onun en ikonik silahı olan Piko Piko Hammer'ı da görmüş olduk bu şekilde. Bu çekicin etkileyici görünüşünün yanı sıra aynı zamanda Metal Sonic gibi güçlü düşmanları bile alt edebilecek yıkıcı bir güce sahip olduğunu da görmüş olduk. Ve bu karakterlerin görünmesiyle beraber Sonic film evreni gittikçe genişliyor dostlar. Peki siz Sonic dörtte hangi karakteri görmek isterdiniz? Yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Ve bugünlük benden bu kadar dostlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.